Sevgili öğrenciler, geçen dersimizde basınç ve rüzgarları işlemiştik. Bugünkü konumuz basınç ve rüzgarların genel özellikleri üzerinde duracağız. Bunlardan bir, basıncın yeryüzündeki dağılışı. Yeryüzünde basıncın dağılışı izobar haritalarıyla gösterilir. Bu haritalarda eş basınç eğrileri yani izobar kullanılır. Eş basınç eğrileri izobar aynı basınç değerlerine sahip noktaların birleştirilmesiyle elde edilen çizgilerdir. İkincisi ise rüzgarlar. Rüzgar, yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru hareket eden yatay hava akımına denir. Rüzgarlar daimi basınç alanları, mevsimlik basınç alanları, günlük ısınma farklarının yaşandığı alanlar arasında yatay yönlü hava hareketleridir. Rüzgarların yönü, esme sayısı ve hızı anemografi ile ölçülür ve kaydedilir. Diğer konumuz rüzgarların esiş yönünü etkileyen faktörler nelerdir? Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Basınç merkezlerinin konumu. Yüksek basınç alanı ile alçak basınç alanının oluştuğu yerler rüzgarın esiş yönünü belirler. İkincisi, dünyanın eksen hareketi. Eksen hareketinin hareket yönü rüzgarların kuzey yarımkürede gördüğümüz gibi saat ibresi yönünde sağ, güney yarımkürede saat ibresinin tersi yönünde sola, sola sapmasına neden olurlar. Üçüncüsü, yer şekilleri. Yer şekillerinin düz ya da engebeli olması, dağların, vadi ve boğazların uzanış yönü, rüzgarların esiş yönünü belirleyen önemli faktörlerdendir. Bir diğer konumuz rüzgarların esme sıklığı yani frekans. Rüzgar frekansı gününde rüzgarın en çok estiği yöne hakim rüzgar yönü denir. Şimdi ise rüzgarların hızını etkileyen faktörler nelerdir? Bunları şöyle sıralayabiliriz. Bir. Basınç farkı.
Basınç merkezleri arasındaki basınç farkı ne kadar fazla ise rüzgarın hızı o kadar fazla olur. iki. Dünyanın eksen hareketi. Rüzgarın yönü dünyanın eksen hareketine bağlı olarak sapar. Bu durum rüzgarın hızını azaltır. Üçüncüsü, basın merkezi arasındaki mesafe. Basınç merkezleri arasındaki mesafenin kısa olması sürtünmenin etkisinin azalmasına bağlı olarak rüzgarın hızı fazladır. Dördüncüsü, sürtünmenin etkisi. Yer şekillerinin engebeli, bitki örtüsünün yoğun olduğu alanlarda sürtünmenin etkisi fazla olduğundan rüzgarın hızı azalır. Engebenin az, bitki örtüsünün zayıf olduğu alanlarda sürtünmenin etkisi azaldığı için rüzgarın hızı artar. Şimdi ise rüzgar çeşitlerinden bahsedelim. Rüzgarlar esme yönü ve süresine göre dört gruba ayrılır. bir. Sürekli rüzgarlar. iki. Mevsimlik rüzgarlar. üç. Yerel rüzgarlar. dört. Tropikal rüzgarlar, diğer adıyla siklonlar. bir. Sürekli rüzgarlar. Bunlar dünya üzerinde sürekli basınç alanları, ekvator otuz derece, altmış derece ve doksan derece enlemler arasındaki hava akımına bağlı olarak meydana gelen rüzgarlardır. Sürekli rüzgarlar yıl boyu aynı yönde ve sürekli eserler. Bunlar bir alizeler. Alize rüzgarları her iki yarım kürede otuz derece enlemi üzerinde dinamik yüksek basınç alanından ekvator üzerinde termik alçak basınç alanına doğru eser. Kuzey yarımkürede kuzeydoğudan güneybatı yönüne, güney yarımkürede ise güneydoğudan kuzeybatı yönüne doğru eserler şekilde görüldüğü gibi. Ekvator çevresinde karaların doğu kıyılarına yağış bırakırlar. İkincisi batı rüzgarları. Her iki yarım kürede otuz derece enlemlerinden altmış derece enlemlerine doğru iki dinamik basınç alanı arasında eserler.
Kuzey yarımkürede güneybatıdan kuzeydoğu yönüne, güney yarımkürede kuzeybatıdan güneydoğu yönüne doğru eserler. İki dinamik basınç arasında kalan orta kuşak karalarının batı kıyılarına yağış bırakırlar. Üçüncüsü ise kutup rüzgarları. Her iki yarımkürede kutup noktaları üzerindeki kutup noktaları üzerindeki termik yüksek basınç alanından altmış enlemler üzerindeki dinamik alçak basınç alanına doğru eserler. Kuzey yarımkürede kuzeydoğudan güneybatı yönüne, güney yarımkürede güneydoğudan kuzeybatı yönüne doğru eserler. Bir diğeri mevsimlik rüzgarlar. Mevsimlik rüzgarlarına biz muson rüzgarları diyoruz. Diğer adıyla devirli rüzgarlar diyebiliriz. Kara ve denizlerin mevsimlik ısınma farkının mevsim ısınma farkına bağlı olarak kara ve denizler üzerinde oluşan mevsimlik basınç alanları arasında oluşan rüzgarlardır. Yaz ve kış musonları olarak ikiye ayrılır. Birincisi yaz musonları. Denizden karaya doğru eser ve denizdeki nemli hava kütlelerini karaya taşıdığı için kara üzerinde bol miktarda yağış bırakırlar. Buna bağlı olarak bitki örtüsü bu anlamda muson ormanlarıyla kaplıdır. Bir ikincisi kış musonları ise karadan denize doğru estikleri için yağış getirmezler. Bu mevsimlik rüzgarlar Asya kıtasının güney ve güneydoğusunda görülür. Yani Çin ve Hindistan kıyıları ve adalar. Ayrıca Batı Afrika Gine Körfezi, Avustralya'nın kuzey kıyılarında ve Kuzey Amerika'nın güneyindeki Meksika Körfezi'nde etkilidir. Bugünkü konumuz bu kadar. Gelecek dersimize yerel rüzgarlar ve bunların özellikleri hakkında bilgi vereceğiz. Hoşça kalın.